Zamanla her şeyin içini boşalttığımız gibi yün yorganlarımızın da değerini kaybettik. Onların yerine içinde ne olduğunu bilmediğimiz sentetik daha hafif yorganlar aldık ve yün yorganlarımızı bazaların en dibine kaldırdık. Ama yapılan araştırmalar neyi gösteriyor biliyor musunuz? Yün yorganlar da anne kucağı gibi ağır yorganla uyuyanların vücudu az önce bahsettiğim hormonları serotonin salgılatıyormuş yani mutluluk hormonu oksitosin salgılatıyormuş ve ağır yorganlarla uyuyanlar %33 daha kaliteli uyku uyuyormuş. Biz ağır yorganlarımızı raflara kaldırıyoruz ama bizim huzurlu, rahat, mutluluk dolu uykularımız da bazaların altında, vakumlu kuşların içinde kaldırılmış oluyor. Bebekken ne yapıyoruz? Pamuklu battaniyeler örüyoruz evlenecek, hadi saten kaplı yün yorganlar yaptıralım diye peşinde koşuyoruz. Hayat diyorum böyle bir süreç. Pamuklu bir battaniye ile başlıyor, yün bir yorganla devam ediyor. Sonra kefen bezi denilen 1-2 metrelik beyaz kumaşın içerisinde son buluyor. Pamuk